Matbaa olmasaydı acaba bugün dünyamız ne halde olurdu? İşte bir matbaadayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Nevşehir'den. Nevşehir'de her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Simtel Offset'ten bahsediyoruz. Simtel Ofset grafik, tasarım ve matbaacılık firmasına konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz, yılların tecrübesi Sayın Tevfik Ekici bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri ve ürün kalitesiyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Tevfik Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun temponun içerisinden bize dakikalar ayırdınız. Değerli dakikalarınız için ve değerli bilgileriniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tevfik Bey, Simtel Ofset olarak uzun yıllar bu sektörde hizmet veren ve herkesin bildiği, tanıdığı, tercih ettiği en iyi işletmelerden birisiniz. Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz ve ürün yelpazenizden tabii ki bahsedeceğim. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Tevfik Ekici kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Tevfik Ekici, Konya doğumluyum. 1974 Konya doğumluyum. 1980 yılında baba mesleğimizdir. Babam Ahmet Ekici halen hayattadır.
Allah uzun ömürler versin.
Abim Bayram Ekici ve kız kardeşim Hilal Ekici olarak aile işletmemiz devam ediyor.
Aile işletmemiz devam ediyor. Şimdi özellikle Allah uzun ömürler versin, babanızın mesleği olduğu için de sizler çok küçük yaşlardan beri aslında bu sektörün içerisinde hizmet veren işletmecilersiniz.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Ve aile birliğinizin bozulmaması bizim de ilk dileğimiz diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi Simtel Ofset olarak burada verdiğimiz hizmetlere geçmeden önce ben biraz konumdan da değerli izleyicilerimize bilgiler vermek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
Yaklaşık 850 metrekare bir alanda hizmet veriyoruz sektörde.
Hizmet veriyorsunuz. Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
17 kişi bünyemizde çalışıyor.
Çalışan işçi sayısı 17, uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadro.
Çalışan, evet. Evet, evet, doğru. Doğrudur efendim.
Tevfik Bey, size gelen talepler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte, bölge olarak nerelere kadar bu hizmet ulaşabiliyor efendim?
Nevşehir'imizin ilçelerinden, merkezden ve yakın illerimizden siparişlerimizi al.
Alabilmektesiniz.
Evet.
Sadece Nevşehir merkezde sınırlı olmayıp çevre il ve ilçelerden gelebilecek taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Evet.
Hemen buna bağlantılı olarak sormak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
İnternet adreslerimizden ulaşabilirler. Simtel.offset@hotmail.com, simtel_offset@hotmail.com, muşkarahaber@hotmail.com.
Mail adresiniz.
Ve evet.
Sosyal medya sayfalarından ve telefon numaralarınız var sizlere ulaşabilecekleri.
Ve 532 684 99 16 ve sabit numaramız 384 213 38 66 telefon numaralarımızdan bizlere 7/24 ulaşabilirler müşterilerimiz.
Şimdi özellikle burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere sosyal medya sayfalarından ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da bir talep gelmesi durumunda kendilerine hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Ve hatta danışabilmek adına da değerli izleyicilerimiz sizleri arayabilir diyelim.
Tabii.
Öncelikle biraz burada verilen hizmetleri açalım mı? Size gelen talepler doğrultusunda müşterileriniz sizden ne tür hizmetler almakta, onlara neler sunabiliyorsunuz efendim?
Şimdi iş yerlerimize kataloglar, broşürler, kitap ve dergi basımları bünyemizde. Şirketlerde muhtelif evraklar, lazer ahşap kesim işlerimiz var, dijital baskı ortamımız var.
Plaketler, promosyon ürünler, ahşap lazer kesimleri, deri ve ahşap menüler, günlük siyasi gazete Muşkara.
Plak, tabii. Evet. Evet.
Ondan özellikle bahsetmek istiyorum.
Evet.
Haftalık siyasi gazetemizde Kapadokya
Evet. Muşkara Haber Gazetesi günlük olarak bünyemizde devam etmektedir.
Haber.
Bir de haftalık olarak Kapadokya Haber Gazetesi olarak bünyemizde devam etmektedir.
Şimdi iki tane gazetemizde de özellikle bölgemizde bu hizmeti de veriyorsunuz. Bunları biraz daha açmak istiyorum aslında.
Evet. Tabii.
Her iki gazetemizin de yayına giriş tarihi nedir efendim? Tarihleri?
Yaklaşık 4 yıl oldu.
4 yıldır, yani 2013 yılından günümüze bölgemizde oluşan bütün sektörel bazlı haberler ve siyasi haberlerin de içinde bulunduğu gazeteciliği de.
Evet. Aynı. Daha kaliteli, daha dürüst habercilik anlamında aynı zamanda Muşkara Haber Gazetemizin bir de sosyal medya ayağı da var. Orada devam ediyor orada.
Buradan bölgemize özellikle bunların da haberlerini ulaştıran ayrıca bir görev yapıyorsunuz ki bu da sizi bölgedeki bu sektörde en iyi yapan özelliklerin bir bölümü.
Ulaştırıyor. Evet. Evet.
Ama ben yine sormak istiyorum. Evet, sektörün en iyisisiniz dedik. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecisiniz ama yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma da var biliyorsunuz. Özellikle müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler nelerdir efendim?
Valla kalitenin ekabelinde gelen müşteri işlerini takip edebilmek birebir, yani kendiniz takip ederseniz bir problem kalmayacak.
Öncelikle hizmet kalitesi.
Evet.
Tabii ki ürün kalitesi, ürün yelpazesinin geniş olması, yılların tecrübesi, profesyonel kadro, taahhütleri zamanında yerine getirmek ve verilen hizmetin arkasında durma özellikleriniz siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz.
Evet. Zamanı tabii. Evet. Evet. Çekirdekten yetişmeyiz. Dedim ya baba mesleğimiz 32 yıldır yaklaşık işin başında devam ediyoruz.
Bir fiil devam ediyorsunuz. İşin mutfağından gelen biri olduğunuz için de her aşamasında bir fiil bizzat işi takip eden, işte de ilgilenen bir insan olmanız siz diğerlerinden ayıran en önemli işletmecilik özelliğiniz diyebiliriz.
Evet. Evet efendim. En büyük, evet. Tabii. En büyük avantajlarımızdan biri bu zaten.
Şimdi biraz evvel söyledim. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Genelde bu ürünler nereden temin edilir? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Alırken Hangi ürün olursa olsun birinci kalite ürün almayı özen gösteriyoruz. Ürünlerimizi İstanbul, Ankara, İzmir, Konya ve Kayseri olarak büyük illerimizde temin ediyoruz.
Büyük illerimizden alıyorsunuz, mutlaka kalite, marka ürünler kullanıyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka.
Şimdi biraz evvel söyledik, bu sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projene de değineceğim. Evet, baba mesleğiydi. Çocuk yaşlardan beri bu sektörün içindeydik. Bir fiil aile bütünlüğü kaybetmeden inşallah çok daha uzun yıllar bu sektörde hizmet vereceksiniz.
Evet.
Ama aldığınız bayrağı amaç daha iyi noktalara getirmek olduğunu biliyorum.
Evet.
Neler yapmayı planlıyorsunuz ileriki yıllar için?
Valla ileriki yıllar için zaman içerisinde daha nitelikli, daha uzun ömürlü, müşterilerimize daha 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 kaliteyi ve daha hızlı hizmet verebilmek tek amacımızdır.
Hizmet verebilmek.
Elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz.
Tabii ki zaman içerisinde belki büyümek, daha fazla insana hitap etmek, bünyenize daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var.
İnşallah.
Ancak anladığım kadarıyla önceliğiniz bugünün verilen hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek diyebiliriz.
Evet, evet. Müşteri memnuniyeti önde geliyor.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Israrla müşteri memnuniyetini çok sık dile getirdik ve hemen ben buna bağlantılı olarak sormak istiyorum. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde çok uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var.
Evet.
Ki onlar sizden aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bütün müşterilerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Onlar varsa bizler de varız.
Artık onlar sizin büyük aileniz. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha birlikte olursunuz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biliyorum sık sık onlara hizmet vermek sizi keyiflendiriyor. Ben de size onlarla uzun yıllar diliyorum. Bize ayırdığınız bu değerli dakikalar için size tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz ve ömrünüz bol olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tevfik Bey, buradan değerli misafirlerinize teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Nevşehir'den ve sektörünün en iyisi Simtel Offset'ten seslendiğimizi söylemiştik. Sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, birbirinden kaliteli ve geniş ürün yelpazesiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyoruz. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Nevşehir'den ve sektörünün en iyisi Simtel Offset'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.